Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi farklı tarzlarıyla dikkat çeken, özenle dekore edilmiş evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir'deyiz ve Balıkesir'in Altınoluk semtindeyiz. Sezen ve Engin Aydoğan çiftinin evlerine konuk oluyoruz. Yaklaşık olarak bir yüz on metrekarelik ev turu yapacağız. Burası iki artı bir bir ev. Her zaman olduğu gibi kısacık ev sahibini tanıyarak başlayacağız. Sezen Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz Evim Dergisi olarak bizi ağırladığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Zahmet edip geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Biz sizi Instagram'dan birazcık tanıyoruz. O yüzden hiç zahmet olmadı desek yeridir. E, son derece renkli bir eve konuk oluyoruz bugün.
Çok teşekkür ederim.
E, pek çok detay var, pek çok ayrıntı var, çok özenle düşünülmüş birçok detay var. Burası dantelleriyle, nakışlarıyla çok meşhur bir ev. Biraz onları dinleyeceğiz tabii sizden. Ama öncesinde biraz tanıyalım.
Tamam.
Sezen Hanım kimdir?
Tamam, tanıyalım. İsmim Sezen Aydoğan. kırk dört yaşındayım. Evliyim. Hmm, Bir kızım var. Bir kamuda belediye personeliyim. Belediyede çalışıyorum. yirmi yedi yıldır bir fiil aynı iş yerindeyim. Ee, çalışıyorum. Onun için pek fazla aslında hobilerime zaman ayıramıyorum. Ama çok seviyorum örmeyi, okumayı, gezmeyi. Kısaca ben böyleyim, buyum. <laughs>
<laughs> Harika. Şimdi burası e, çok geniş bir alan. Neden? Burada sürgü camlarımız var.
Evet.
E, üstelik mutfağı salondan ayıran hiçbir şekilde bir e, duvar yok, bir blokaj yok.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz bu alana girdiğimiz zaman böyle bütüncül bir yaklaşım. İç mekanla dış mekan arasında hiçbir sınır yok.
Hı hı.
Ama aynı zamanda terasınızda böyle bir yaşam alanı gibi. Çok ferah, gerçek manada çok aydınlık, e, içimiz açıldı.
Aynen, aynen. Ay, çok, çok teşekkür ediyorum. Ne güzel. Aslında bunu hayal ettik tasarlarken. Bunun olmasını istedik. Ee, başardığımıza da inanıyorum. Evet, gerçekten biz de huzurla oturuyoruz. Minicik ama bizim, çok seviyoruz. <laughs>
Harika. Şimdi burada böyle bir L kanepe te- tercih etmişsiniz. E, Coastal Country gibi bir tarzı var.
Evet.
Kumaşı kendi içinde ekoseli bir kumaş ama çok açık bejler tercih etmişsiniz.
Evet. Evet.
Siz renklerle oynamayı çok sevdiğiniz için aslında büyük parçalarda, yemek alanında da mesela bunu görüyoruz.
Hı hı.
Beyazları tercih edip, e, burada da oturma alanında da mesela büyük parçada beyaz bir kanepe tercih edip aslında duvarlarda, aksesuar ve tekstillerde çeşitli renk oyunları yapmışsınız.
Aynen. Aynen. Aynen, aynen. Ee, taşındığım evinde çok koyuydu, mor üzerineydi koltuklarım. İstediğim etkiyi yaratamıyordum. Bu kanepeleri görünce resmen vuruldum zaten. Dedim bunlar bu evimin kanepeleri. Hiç düşünmeden satın aldım.
Hı hı.
Dediğiniz gibi renklerle oynamayı seviyorum. Ee, koltuklarda açık rengi tercih ettim. Duvarlarda patlatıyoruz.
Evet.
Kilimler.
Kilimler, kilimlerde böyle bir, e, eşme kilimi havası görüyorum. E, Ege yöresini andırdı. Çok emin olamadım. E, birazcık size de sorayım istedim.
Uşak kilimi diye evet sat-, aynen satın aldık.
Evet. Eşme Uşak.
Doğru, haklısınız.
E, sehpanız bir kapı mı diye düşünmedik değil.
Bir kapı değil, kapıyı andırıyor ama değil. Yani orijinalinde bir kapı değil.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, hazır aldım ben bunu.
Hı hı.
Aslında isterdim bir kapıdan kendim yapabilmeyi.
Evet.
Benim için daha keyifli olurdu.
Böyle bir etkisi var ama böyle bir etki uyandırdı bizde.
Evet, evet, evet.
Sizin yemek alanınız bence çok vurucu. Burada, e, kırmızı beyazları görüyoruz. Kırmızı beyazı ben kişisel olarak da çok beğeniyorum.
Evet.
Hem yaz hem kışa çok yakışıyor bence. Aslında iyi düşünülmüş depolama alanları da var bu hacimde. Sediriniz çok güzel. Dantel hayranlığınızı biliyoruz. Bunları kırlentlerde görüyoruz, masa örtülerinde görüyoruz, perdelerde görüyoruz.
Evet.
Mesela yemek alanında, e, perdede komple bir dantel tercih etmişsiniz. Bir rustikle kullanmışsınız ve çok şık görünüyor.
Evet, evet. Çok seviyorum dediğim gibi. Ee, işte uyumlarını yakalamaya çalışıyorum. Yakaladığıma inanıyorum. Ee, perde evet tamamen el işi. Bu perdelerim ise, e, annemin çeyizinden kendi karyolasına yaptığı takımlar.
Hı hı, hı hı.
Tamamen hepsi el emeği, gördüğünüz her şey. Ee, bu şekilde uyumunu yakaladığıma inanıyorum.
Harika. Burası bir sahil beldesi.
Evet.
Biz şu an aslında denizi böyle, e, olabildiğince geniş bir açıyla görüyoruz. Dolayısıyla aslında sahil beldelerinde açık hava odaları her zaman çok geniştir. Çok, e, son derece cömert ebatlara sahip bir teras burası.
Hı hı.
E, mavi beyaz çini zeminleriyle tam bir Akdenizli de diyebiliriz.
Evet. Evet, evet. Deniz bizim evimize geldi bu şekilde. Ee, bunu istedik aslında. Ee, çok seviyoruz ikimiz de, eşim de, ben de, kızım da. Bir nevi denizi yaşatmak istedik zeminde.
Hı hı, harika.
Evet.
E, beyazların yine oldukça böyle, e, dominansını görüyoruz. E, beyaz bir kanepemiz var.
Evet.
Bambu ama hem minderlerde hem sırt minderlerde hem, e, oturduğumuz alanda siz tam anlamıyla bembeyaz bir kartela tercih etmişsiniz.
Evet.
Yine masada da aynı şekilde ve burada da yine böyle kendi içinde belli bir takım işte renklerle, e, çok canlı, kontrast, taptaze, e, canlandıran bir enerji görüyoruz.
Ben aslında tamamen, e, beni yansıtan parçaları seçtim.
Hı hı.
E, bize anlatıyor. Benim sevdiğim şekliyle. E, çok da düşünmedim aslında o neye uyar, bu neye uyar. Tamamen doğal, içimden geldiği gibi ama bu şekilde görünmek çok mutlu ediyor beni. E, çok teşekkür ederim. Sağ olun. <chuckles>
Burada ufak bir botanik bahçesi de var diyebiliriz.
Evet, çiçekleri çok seviyorum.
E, bol miktarda çiçek görüyoruz hemen hemen her yerde.
<chuckles> Evet.
Maalesef, e, onlar vazgeçemediklerim, onlarsız olmuyor. Bazen kızıyorum onlara, söyleniyorum, evimi kirletiyorlar diye ama onları çok seviyorum, vazgeçemiyorum. Vazgeçilmezim onlar benim. Onlar mutluysa ben de mutlu oluyorum. Sabah gidiyorum, önce onlarla konuşuyorum. Evet, çok seviyorum çiçekleri.
Harika. Şimdi biz birazcık böyle sizin aslında e, mutfağınızı da e, konuşmak istiyoruz.
Tabii.
Benim e, bu evde en beğendiğim alanlardan bir tanesi aslında orası. E, pek çok e, yıllara sari toparlanmış parçalar var. Bu yüzden yaşanmışlığı çok güçlü bir e, alan bence.
Evet.
Ama orayı ben diyorum ki yakından gidip görelim. Birlikte şöyle bir e, inceleyelim.
Peki.
Böyle bir şarkı var ya, nereden başlasam nasıl anlatsam diye. Burada o kadar çok e, detay var ki aksesuarlarla bezeli. E, aslında burada böyle kişisel olarak herkesin tercihleri çok farklı. Kimisi çok minimalist, kimisi çok daha maksimalist, e, çok e, kalabalık diyenler de oluyor.
Hı hı.
Ben kişisel olarak eşyaları çok seviyorum.
Çok. <chuckles>
Yaşanmışlığı çok seviyorum. E, yıllar e, yıllarca toparlanan parçaları çok seviyorum. Yani şöyle sağıma bakıyorum, tencerelerde görüyorum bunu, demlikte görüyorum, raflarda görüyorum.
Evet.
Bir de cam e, dolaplar tercih etmişsiniz. Bu bakımdan da aslında aksesuarların çok böyle ön planda olduğu bir mutfak burası.
Hı hı. Dediğiniz gibi bunların hepsi yaşanmışlık. Yani bu- bunların hangini başka bir tarafa kaldırayım? Bazen evet yorucu oluyor, bana da yorucu oluyor çalışan bir kadının bahsettiğim gibi. Ama seviyorum. Gülü seven de dikenine katlanıyor. Evet, yani hepsinde bir hatıra. Babaannemden kalan bir tencere, topladığım seyahatlerden, seyahatlerden topladığım bir tencere.
Hı hı, hı hı.
Onları yanımda görmeyi seviyorum. Dolaplara kaldırmak, hapsetmek pek bana göre değil açıkçası. Onun için ben böyle eşyalarımla mutluyum. Rengarenk seviyorum. Evet, çok kalabalık, çok eşya, tozunu nasıl alıyorsunuz diyenler var. Özellikle Instagram'daki yorumlara. Ama sevince baş ediliyor.
Güzel.
<chuckles>
Şimdi burada Akdenizli bir hava da var aslında bu mutfakta. Ben bunu kısmen şeye bağladım. Yani bu tuğlayla siz country, İskandinav country diyebileceğimiz bir mutfak stilini kombinlemişsiniz. Tuğla görünümü olduğu gibi böyle buraya gerçek manada o e, Akdeniz'in güney sahillerinin ya da Toskana bölgesinin havasını vermiş. Bu bakımdan bir e, aslında sizin yorumunuzu görüyoruz.
Evet. Evet.
E, bir başka şey de aslında ahşap sıcaklığı da var burada. Yani taş dokusuyla ahşabın dokusu birleştiğinde son derece davetkar bir mutfak ortaya çıkmış.
Hı hı. Biliyorsunuz yaşıyor tüm hanımlar. Ömrümüzün yarısı mutfakta geçiyor. Ve ben gerçekten yemek yapmayı çok seviyorum. Mutfağı çok seviyorum.
Onun için istedim ki gönlümdekini yansıtalım. Dergide bahsetmiştik, bir süreç geçirdik eve taşınana kadar. O süreçte biraz düşündük, işte eşimle nasıl yapabiliriz? Mutfak dedim benim alanım, ona karışma ve bu şekilde olmasını tercih ettim. Benimle yaşasın istedim açıkçası. Sevdiğim gibi olsun, yaşasın, sıcak bir mutfak olsun.
Hı hı.
Evet, bu etkiyi yakaladığıma da çok memnunum açıkçası.
Evet. Şimdi buradan yavaş yavaş arka tarafa geçeceğiz ama gitmeden önce e, küçük bir bilgi. Şimdi benim gözüme buradan şöyle bak, bakınca karşıda Midilli görünüyor.
Evet.
Siz de zannediyorum Midilli göçmenisiniz.
Aynen.
Topraklarınıza yakınsınız.
Çok.
Her daim gözünüzün önünde.
Çok, evet.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Biraz yatak odasını dinleyeceğiz. Belki biraz kısa sizden banyodan da bahsedersiniz bize. Çünkü orada da güzel detaylar gördük.
Peki, tamam. Siz nasıl isterseniz.
Tamam. Çiçek bahçesi gibi bir yatak odasındayız. Benim içim açıldı. <laughs>
<laughs>
Harika bir yatak örtüsü. Yani en az sizin kadar renkli diyebilirim.
Ay, teşekkür ederim.
Gerçek manada. Hmm, hoş bir yatak başlığı. Çok dikkatimizi çekti. Acaba dedik ki kendin yap olabilir mi?
Evet, bu bir kendin yap. Bahsedeyim isterseniz kısaca.
Çok iyi olur.
Dediğim gibi biraz yani kendin yap aslında al hazır ama işte öyle değil yani kendin yapınca çok kıymetli. Bunlar e, Koçtaş'ta satılan bahçe çitleriydi aslında. Bunlar da bahçe direkleri. Biz onu e, eşimle bu şekilde monte ettik. Çoğumuz bilir, ilaçlı bir e, ahşap, yeşile çalan bir rengi var. Ben bunu bu hobi boyalarının beyazıyla eskitme yaparak aynen böyle bir yatak başlığı oluşturduk eşimle.
Patine etkisi yapmışsınız.
Çok da severek kullanıyorum uzun yıllardır. <chuckles>
Güzel, hoş. E, aydınlatma da dikkatimi çekti. E, o da aslında böyle şey, son derece e, Provence bir e, havası var. Yine eskitme yüzeyi orada da devam ediyor.
Evet. Aynen. Onları o şekilde kombinledim. Ben de bunu ilk gördüğümde çok sevmiştim. Yatak örtüm de Karaca'nın yeni bir modeli. Çiçekleri çok sevdim. Burada da belli anlayacağınız üzere. Bu şekilde. <chuckles>
Güzel. E, şimdi burada aslında bir ustayla çalışmışsınız anladığım kadarıyla. Hem e, arkamda hem e, bu tarafta bembeyaz e, dolaplar var.
Evet.
Aslında e, dolaplar böyle biraz Fransız duvarları da andırdığı için böyle duvar efekti.
Hı hı.
Sanki aslında dolap yokmuş da orası bir duvarmışçasına.
Evet.
E, perdelerinizi de çok beğendik. Onları da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Mavi beyaz biraz tam orası Bodrumlu olmuş yani öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Her şeyden var biraz. Evet. Evimizin tüm marangoz işçiliğini yapan e, ustanın ellerinden yatak odamda. E, onun sağ olsun elleri var. E, tam da istediğimiz gibi yaptı bize. Çok da severek kullanıyorum.
Banyoda cesur bir tercih gördük biz. Açıkçası çift lavaboyu her zaman görmüyoruz. Herkes alandan kazanmak istediği için genelde tek lavabo tercih ediyor ama siz e, yani hijyen açısından aslında bence mükemmel bir şey.
Doğru.
Çift lavabo tercih etmişsiniz.
Evet, evet.
E, orada Boçi'nin böyle tezgah üstü e, lavabolarını görüyoruz. Su yeşilleri hakim banyoda biraz daha aslında.
Hı hı. Evet, evet.
E, zeminde de hatta böyle su yeşilleriyle karışık, toprak tonlarıyla harmanlanmış bir Akdenizli çini e, gördük.
Evet.
Bu açıdan ikisinin böyle bütünlüğü çok hoş. Zannediyorum burayı yapan usta orayı da yapmış.
Evet. Evet. Ee, bütün evimizin ahşap işçiliği ona ait.
Harika. Bir de orada mesela alana girdiğimizde bir duş alanı alanı bloke etmiyor. Buzlu bir cam, neredeyse duvarla aynı renkte bir duş odası e, siz e, aslında oluşturmuşsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu da bence çok eşsiz bir karar olmuş.
Evet, yani orayı bölmek, e, istedik. Duş alanını banyodan ayırmak istedik. Bu şekilde bir tadilata giriştik. Tabii orijinali öyle olmadığı için evin, e, tabii onu göstermem mümkün değil. Duş alanını ayırmak istedik. Bence böyle daha da hijyenik ve çok da rahat oldu. E, çok da iyi ettiğimizi düşünüyorum.
E, emeğinize sağlık diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, bir turumuzun sonuna geldik. Veda etmekte güçlük çekiyoruz. Renklerin içinden geçtik adeta.
Ay, çok teşekkür ederim. Ben sizi ağırladığıma çok memnunum. Ee, ben de çok mutlu oldum sizlerle. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin de gözlerinize sağlık diyoruz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Çok mersi.
Çok teşekkürler.
Bugün Balıkesir'deydik. Altınoluk'ta bir ev turu yaptık. Yaklaşık yüz on metrekareyi birlikte e, Sezen Hanım'la birlikte turlamış olduk. Kapanış yapmadan önce her zaman olduğu gibi kısacık bir hatırlatma yapmak isterim. Bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.